Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, puf pasta yapmak istiyorum. Öncelikle fırınımı yüz seksen derece ve alt üst ayarına e, açtım. Şimdi ben pastamı yapmaya başlayayım. Öncelikle üç adet yumurtayı kabıma alıyorum. bir buçuk su bardağı toz şekerim var. Yumurtaları ve toz şekeri e, şeker eriyene kadar çırpacağım. Ben kakao kullanmayacağım. Çikolata sosu kullanacağım. üç yemek kaşığı çikolata sosu. bir bardak ayçiçek yağı. bir bardak oda sıcaklığındaki su. on on beş saniye kadar çırpacağım. dört su bardağı unum var. Çırpmaya devam ediyorum. Karışımı tepsiye alacağım.
Kürdan testiyle pişip pişmediğini kontrol edeceğim. Kekim pişerken iç dolgusunu hazırlayacağım. İç dolgusu için bir paket e, Doktor Oetker'in krem ole muz aromalı olanını e, tercih ettim. Sizler vanilyalı, çilekli hangisini istiyorsanız onu tercih edebilirsiniz. Kabıma alıyorum. Üzerinde iki buçuk su bardağı olduğu yazılıyor. Fakat ben krem şanti ile karıştıracağım için daha katı kıvamda yapacağım. O yüzden bir su bardağı süt kullanıyorum. Böyle katı olması gerekiyor. iki paket krem şantim var. bir su bardağı süt ilave ediyorum. Şimdi çırpayım. Şimdi krem oleyi ekleyeceğim. Böyle bir kıvam olacak arkadaşlar. Sıvı olursa pastalarımızın üzerinde durmayacaktır. O yüzden koyu yapıyorum. Kekim pişti. Ee, soğumasını bekledim. Şimdi çay bardağıyla keseceğim keki. Yuvarlak şekiller elde edeceğim. Artan parçaları robotuma alacağım arkadaşlar.
on beş adet çıktı arkadaşlar. Şimdi dolgusunu süreyim. Şöyle. Robottan geçirdiğimiz diğer parçalarını da şöyle her tarafına gelecek şekilde böyle oluyor arkadaşlar. Puf pastalarım hazır. Kek kırıntılarım arttı. Bunu ben buzdolabına kaldıracağım bir poşete koyarak. Bir hafta on gün buzdolabında saklayabiliyorum. Ee, muhallebi yaptığımda kuplara içine koyarak değerlendirebilirim. Ya da saray sarması yaptığımda e, Hindistan cevizi yerine taban oluşturabilirim. Umarım beğendiğiniz bir tarif olmuştur. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, hayırlı günler.